Gerçek and Hayal kanalına hoş geldiniz. Portakal Meydanı, 1947 yılında Sumatra Adası'nın kıyılarında gizemli bir şekilde batan bir Hollandalı yük gemisidir. Geminin ve mürettebatının kaderi, olayın ne olduğunu anlatan çok sayıda spekülasyona ve teoriye yol açarak onu tarihteki en ünlü denizcilik gizemlerinden biri haline getirdi. Son yolculuk, 4 Haziran 1947'de Portakal Meydanı, yüklerle dolu olarak Çin'in Şanghay limanından Costa Rica'ya doğru yola çıktı. 10 gün sonra bir İngiliz ticaret gemisi, gizemli yardım çağrısı. Yardım çağrısı, tüm subaylar öldü, kaptan dahil köprüde. Muhtemelen hepsi öldü, ben ölüyorum, diyen gizemli bir cümleyi içeriyordu. Bu mesajdan sonra Portakal Meydanı ile iletişim kesildi ve gemi ve mürettebatından hiçbir iz bulunamadı.
Olanlara dair teoriler. Portakal Meydanı ve mürettebatına ne olduğu konusunda birçok teori var. Zehirlenme. Bazıları mürettebatın gemideki tehlikeli bir yükten zehirlendiğine inanıyor. Korsan saldırısı. Diğerleri geminin korsanlar tarafından saldırıya uğradığına ve mürettebatın öldürüldüğüne inanıyor. Gizemli olay, bazıları patlama veya gaz sızıntısı gibi gizemli bir olayın geminin batmasına ve mürettebatın ölümüne neden olduğuna inanıyor. Aldatmaca, bazıları Portakal Meydanı hikayesinin sadece bir aldatmaca veya uydurma hikaye olduğuna inanıyor. Portakal Meydanı hikayesi bugüne kadar çözülmemiş bir gizem olmaya devam ediyor. Olanlara dair hiçbir kesin kanıt bulunamadı. Portakal Meydanı ve mürettebatının kaderi, tarihteki en merak uyandıran denizcilik gizemlerinden biridir.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız beğenmişsinizdir.